Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da Survival bölüm açtık. Arkadaşlar yeni yani arkadaşım artık ortak videolar çekmeyi düşünüyoruz. Orhan var yanımda. Şu videoyu arkadaşlar biz ya yani 20 like gelirse
5000 like.
bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ne 5000 like, geri zekalı da ilk video çekiyoruz. Ve arkadaşlar Survival 13 bölüm olacak. Çünkü Survival'ı uzatmayacağız yani fazla bir. Kanka sen bekle beni.
Kanka bak şöyle bir görev olsun. Şimdi sen git koyun top. Koyun yatak yapalım.
Kanka sen bir dur kanka. Kanka ben şunu. Ve arkadaşlar Pocket Edition'ı nasıl böyle yaptığımızı ve arkadaşlar nasıl bilgisayar haline getirdiğimizi öğrenmek için de bir video çekeceğiz. Yorumlara yazabilirsiniz nasıl böyle nasıl şey olabilir veya imleç kontrol, yani ortada ok falan oluyor ya arkadaşlar. Onun nasıl yapıldığını da göstereceğiz biz size. Hiç merak etmeyin.
Evet.
Yani onlar falan göstereceğiz size. Daha böyle arkadaşlarım falan dikkatini çeker diye bunu da yapmayı düşündük. Arkadaşlar böyle envanter kısmı nasıl böyle şey gibi. Kanka ben hemen şu crafting table'ı bir yapayım. Baltalarla balta falan.
Ben de yapayım.
Senin yapmana gerek yok kanka, bende var ya.
Oğlum akasya ağacı çiti de aman ağacı da var bende. Önce.
Arkadaşlar şuradan biraz çubuk yapalım.
Yaptın mı sen?
Oo, önünde ne duruyor ki senin?
Teşekkürler.
Arkadaşlar şuraya
Buradan ben bir çubuk yapayım.
ben bir böyle balta yapayım.
Kanka zombi geliyor.
Kanka o yanarak geldiği için yani bir şey olmaz.
Ananı avradını.
Kanka saldır kanka. Kanka saldır. Helal olsun. Tamam arkadaşlar fazla.
İyi de oğlum. Oğlum biz Minecraft'ın ustasıyız ya. Sen ne diyorsun ya?
Evet arkadaşlar o güzel. Evet. Pardon.
Ben bu oyunun ustasıyım kankacığım.
Kanka ben biraz daha odun toplayacağım. Arkadaşlar balta yapayım. Bir önceki bir bakmadan buraları falan dolaştım. Ve arkadaşlar fake'e geldik. Yemin ederim Minecraft'ın hazırladığı bir tuzaktı. Map falan kesinlikle değil. Daha yeni açtık bölümü.
Oğlum.
Öyle bir şey değil. Orhan kanka gel gel gel.
Madene mi giriş yapıyorsun?
Kanka yok da. Baltayla şey kazan ilk insan.
Bende kazma var.
Kanka kazma atar mısın bana? Evet arkadaşlar ve arkadaşlar elimizde olacağın her şeyi paylaşmayı düşünüyoruz. Yani biz bir yani kardeş gibiyiz. Kanka bir bana kazma at kanka.
Yani evlerimiz kazma mı?
Evet kanka.
Al kardeşim.
At.
Kardeşim.
At bakayım.
Oğlum. Benim oğlum kafayı yedi ya.
Bekle kanka bekle.
Ha dur attım. Al.
Kanka geriye attın yani. Ya kanka ya.
Verdim ya lan.
Ya vermedin geri kanka.
Git de bir bak.
Elinde geri zekalı, elinde. Aa elindeki ne?
Görmediydim.
Kırsın.
Hadi oğlum.
Attım oğlum, bir bekle hemen.
Şükür.
Kanka. Bak senin ya.
Kanka ama. Ah.
Oğlum yün topla da gece neyle yatacağız?
Kanka geceyi geçiririz sanırsam diyeceğim. Ama diyemeyeceğim. Arkadaşlar taşlar önemli. Çünkü taş kazma falan böyle daha hızlı yaptırdığı için. Biraz şu. Ve arkadaşlar yemek.
Oğlum gel lan.
Kanka sen yemek işini ve Yunan halleder misin?
Oğlum ama uzaklaşacağım. Aa lan bir tane oğlum.
Kanka Ha, iki tane daldır kanka, daldır daldır daldır.
İki tane koyun çıktı.
Aman kanka saldır diyeceğim, baldır diyorum. Öküzü. Kanka ben sana keşke kılıç verseydim ya.
Kanka. Ver lan, ver ver.
Kanka tam neredeyim ben biliyor musun?
Oğlum çok yakın.
Arkadaşlar bura bayağı bir kömür çıktı denmez. Şu an bu çok az.
Kanka.
Kanka sakın ha. Kanka sakın. Arkadaşlar Orhan şu an bir derin bir maden buldu. O bayağı bir derin. Orhan kanka sen benim yanıma gelsene.
Kanka geleceğim. Bir gün daha lazım bana. Bir gün daha lazım bana.
Abi Allah belanı versin.
Yatacağımız yerimiz yoktu.
Minecraft bizi fake'e getirdi. Tam buraya kadar yapıyoruz abi. Abi buradan sonra o bizi dalga geçer gibi kömür veriyor daha. Oyun Minecraft. Bu da gelirse inşallah bir daha gelmez bu oyun.
Kanka ben imleç kontrol açtım.
Helal. Evet, onlar falan da göstereceğiz zaten arkadaşlar.
Kanka ben imleç kontrol açtım.
Kanka taş kazma yap sen kendine. Onlarla taştan kazalım ki.
Kanka sen bana bir tane 3-5 tane taş ver.
Al kanka. Kanka hepsini.
Kanka artık ben koyun bulma vaktim.
Şunu da vereyim, şunu da vereyim, şunu da vereyim, şunu da vereyim. Kanka al al şurada.
Benim 6 tane.
Kanka.
Oğlum sen hepsine.
Kanka ben bulurum, sen gel gel.
Oğlum akşam oldu, akşam oldu.
Kanka gel mi?
Aha şansıma küsme diyeceğim.
Kanka sen gel. Geç oraya. Oraya eşyaları attım, al kendin her şeyinle yap. Kılıç.
Tamam abi. Ben şuradan bir crafting table yapayım. Oğluma inşallah akşam olmaz.
Uf. Sanki parkur oynuyor. Aga çoktan akşam oldu. Mecburen yeraltı evinde veya geceyi burada geçirmek zorundayız. Tamam.
Evet abi.
Kanka şuraya bir crafting table koyar mısın? Bir de bana taş kazma yap kanka ya, sana zahmet.
Hemen yapayım.
Şuraya. Kanka iskelet geldi. Tamam hacı. Hacı sen bittin. Hacı yandık hacı.
Kanka skeleton geldi.
Kanka sen de al. Pardon. Bana oyunu da. Tamam hacı. Tamam tamam tamam. Oha abi burada maden buldum.
Ya oğlum.
Orhan. Tamam neyse kanka sen uğraş, ben zaten yapacağım. Kanka zombiler geliyor. Korkuyor kanka ya kendimize. Aa kanka zombi geliyor. Sen de al.
Kanka gel.
Kanka sen de al. Kanka yarım canım, hatta bir canım kaldı. Tamam öldürdük gerizekalıyı. Yarım canım kaldı.
Oğlum.
Kanka versene. Taş balta taş.
Oğlum yap lan orada.
Kanka nerede yatayım? Yeri yatak mı var?
Oğlum taş bitti.
Nasıl bitti oğlum?
Gel oğlum.
Ulan oğlum yardım et, ben daha şeydeyim, map'teyim. Dur dur. An.
Burada amına. Amına kodum ne diyorsun? Şu videoda beni küfür ettiriyor.
Ya. Bayağı bir. Ha arkadaşlar fake'e geldiğimiz bölge ne taraftaydı ben de bilmiyorum da.
Her şeyini dağılmış. Oğlum ben gece şu imleç kontrolü kapatacağım.
Kanka geliyorum ben. Sen bekle, ben geliyorum.
Çok gıcık oldum.
Kanka bu da ne dediğini bilmiyorum. Hadi ya, hadi ya.
Aha sabah ettim. Ve sabah ettim. Benimki sabah.
Ben de yaparım acı. Pardon arkadaşlar, sadece bir güneşli hava yapmaya çalışacağız.
Sadece güneşli hava yaptım. Sen de yapabiliyorsun onu.
Sadece güneşli hava yapacağız arkadaşlar. Çünkü acayip zor oluyor. Onu bilin yani.
Kanka bizim 6-7 tane koyun.
Kanka bir de yani örümceklerin ana tövbe. Kanka sen kime art? Bak kesin bana saldıracak. Pezevenk.
Oğlum bak.
Pezevenk geliyor.
Sen benim kankama saldırıyorsun.
Heh, ulan. Kanka taş kazma ver kanka, ver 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 ver. Ver, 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 ver. Tamam kanka. Kanka ben biraz demir falan toplayacağım.
Oğlum neden ikide bir de kanka deyip duruyorsun?
Biz kankayız kanka.
Oğlum şu lazım olmayan şeyleri.
Kanka şu demirleri de alayım. Ya kanka bende bir sürü kömür falan vardı.
Kanka.
Onlar sende kalsın zaten. Onu zombiden çıktı.
Kanka ben ava çıkıyorum.
Kanka ne diyorsun sen?
Yani ava derken.
Kanka sen et falan hep
Benim
Ben biraz taş toplayayım. Ocak.
oğlum her yere crafting table etmişsin.
Oğlum ya bir şey yapacağız diye crafting table'ı unutuyoruz. Doğrusu almıyoruz.
Kanka ben birazcık uzaklaşacağım.
Kanka ben bir 30 tane demir toplasam yeter mi?
Sen 40-45 tane topla.
Tamam kanka.
Lazım olur oğlum. Demir kazma, demir kılıç falan yaparım.
Oğlum demir yok ki elimizde, şu an taş var. Taşlar yani şu an artı 4 tane demirimiz var. 40 tane alsam yeter zaten. Ya bunlarla fazla bir iş görmeyeceğiz.
Oğlum
Yani 45 tane alıyorum kanka. 46 oldu. Dur şunu 50'ye tamamlayayım ben. Tamam arkadaşlar. Yok arkadaşlar bir tane kaldı, bir tane. Kazmam da küçük bitmek üzere. Ya kanka senin her şey bende kaldı ya, gel buraya. Kanka gizli maden buldum. Allah bela.
ben acıktım.
Kanka burada yaşayabiliriz. Şş, kanka bak şuranın girişine bak. Bak bak. Kanka bir bakar mısın şuraya? Bak. Şöyle buradan buraya. Ya burada da yaşayabiliriz ya.
Oğlum çiğ et yiyorum ya.
Kanka çiğ et yeme.
Çektiğim.
Zaten bitti.
Hadi 50, 52 oldu. Yes. Şimdi birazdan her şeyden bir daha yapacağım.
Oğlum canım. Kanka senin tahta kılıç bende.
Kanka abi her şeyimi aldın, gel de ver. Bir zahmet.
Oğlum lazım lan.
Ne lazım? Senin eşyan yok mu? Ana hayır.
Öldüm.
Zombi geliyor, elinde kürek var.
Öldüm. Bütün eşyalar gitti.
Mal. Malsın malsın.
Mal sensin.
Gel bakayım, gel gel. Şuradan kendiliğinden olsun. Pezevenk. Gel gel.
Oğlum sen.
Oğlum kazmayı mı alacağım lan? Oğlum yandım ya, ben de öldüm. Senin ya. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik.
Oğlum.
Buradan devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.